Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım bu 9 paketten bir tanesini açacağım. Arkadaşlar hemen paketlerimizi tanıtmak istiyorum. Burada 3 tane kızlara özel, 3 tane de erkeklere özel Kinder Joy var. Şöyle göstereyim. Burada Among Us paketimiz var. Burada Brawl Stars paketimiz var. Burada da Clash Royale var arkadaşlar. Bunların hepsini ben yaptım. Sadece bunu ben yapmadım arkadaşlar. Ama içindekileri ben koydum. Yani dışarıdan bloklarıma değil. Sadece paket benim yapmadığım bir şey. Şimdi hemen ne açacağımıza karar verelim arkadaşlar. Bu üçünü bugün açmak istemiyorum. Bugün Kinder Joy açacağım. Ama erkeklere özel mi açsam, kızlara özel mi açsam? Sizce hangisini açayım arkadaşlar? Ben bunu açmak istiyorum bugün. Erkeklere özel. Evet, hemen paketimi tanıtmak istiyorum. Burada bildiğiniz gibi siyah renkte K harfi ve kırmızı renkte Inder yazıyor. Yani Kinder yazıyor. Sarı renkte Joy yazıyor. Burada arkadaşlar çikolata damlaları gibi bir şey vardı, onu yapamadım. Burada sürpriz oyuncaklar yazıyor, tam görünmese de. Burada da erkeklere özel yazıyor. Arkasında arkadaşlar kendi yaptığım bir barkod var ve uyarı yazılarına benzer bir yazı yazdım. Böyle oldu. Şimdi hemen açılımına geçelim. Hemen açıyoruz. İçinden arkadaşlar konfetilere benzer boncuklar çıktı. Ve bir tane de galiba gergedan bu. Hayır ya, bir dakika arkadaşlar. Bu ne bilmiyorum. Sizce neye benziyor arkadaşlar? Ben tam bir şeye benzetemedim. Şöyle netlesin bir dakika. Netleştiremiyorum ama şöyle arkadaşlar. Uzaktan görününce göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Olmuyor, ancak bu kadar oluyor arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim. Sizce neye benziyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şunları da buraya koyalım.
Bir tane boncuğumuz da buraya düşmüş. Mavi, sarı, pembe ve beyaz renklerinde boncuklarımız ve mavi renkte bir hayvan çıktı arkadaşlar. Bir sonraki videoda acaba hangisini açacağım çok merak ediyorum. Aslında hepsini birden açmak istiyorum ama her videoda bir tane açmak zorundayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar açıklamaya Nisa'nın kanalının ismini de yazacağım. Nisa'nın kanalına da abone olursanız çok seviniriz. Hoşçakalın.